Gençler selam. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yine çok istediğim ve uzun zamandır almak istediğim bir ürünü sizlerle beraber açacağız, bakacağız ve inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz kutu playstation 5 DualSense. Yani bayağıdır açmak istiyordum. O yüzden biraz hızlı olalım ve hadi masaya geçelim. Evet canolar, döndüm. Hiç uzatmadan kutumuzu açalım, ürünümüze bakalım. Bu arada her zamanki yaptığım gibi fiyat bilgisinden başlayamayacağım. Çünkü fiyatını bilmiyorum. Çünkü bu bana hediye geldi. Yani hediye de değil de yurt dışından getirdim. Zaten gördüğünüz gibi. Burada çakma mı lan bu? Bu çakma olabilir. Yok yok, şaka yapıyorum. Bunu bana Mert abim kendisi ta yurt dışlarından aldı, getirdi. Sağ olsun, var olsun. Bunun yanında bir ürün daha var. Onu da test edeceğim. Az önce Mac Pro'yu inceledim. Mac Pro değil. Mac Mini inceledim. Şimdi bunu inceleyeceğim. Sonra bir ürün daha var. Onu da inceleyeceğim. O zaman şimdi kutuyu açalım. Tekrardan Mert abiye çok teşekkür ederim. <laughs> Türkiye'de bunu iki katı fiyatına satıyorlar. O yüzden yurt dışından almak en mantıklısıydı. O yüzden hiç uzatmadan kutuyu açalım.
Şimdi en dış katmandan başlayalım. Şimdi şunu koyalım abi.
Kutulama ya. PlayStation abim yapıyor bu işi ya. Abi çok... Ah siktir, çok güzel gözüküyor yalnız. Ben bunu açmaya kıyamıyorum ya. Abi siko ben. Çok güzel gözüküyor. Ve geldi. Oğlum çok güzel kutulama yapmışlar ya. Burada bak cırt cırtlı. Bayağı da sağlam ha. Cırt cırtlı bir kutulama şeyi var. Şarj soketi. Şurada bir anahtarla asmalık falan. Kutuda başka bir şey var mı?
Kutuda
Kumandanın kontrolleri, cartı, curtu anlatan bir belge var. Bu kutuyu saklayacağım. Bu kutuyu saklayacağım. Şimdi çok heyecanlıyım lan. Ben çok, yani benim önceki videolarımı da bilen bilir. Ben çok PlayStation hastası bir insanım ve bu benim için artık bir dönüm noktası. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel gel babaya gel.
Bak bunu böyle koymuşlar ufaktan bir poşet. Çok büyük değil. Abi. Uf, bak. Abi şuradaki detayları falan. Yani baksanıza be. Baba sen nesin ya? Bunu böyle basıp mı çekiyorduk? Ben bunu hiç bilmiyorum bu arada. FN falan. Ha, bunlar da tuş normal. Okey. Normal PlayStation kontrolü. Renkleri çok güzel bu arada. Burada neyi var? Adaptive Trigger. Aa, şöyle göstereyim. Şu normal hali. Bunu en aşağı aldığımda basmayı engelliyor. Daha benim için aslında bu dereceli oyunlarda çok işime yarar ya. Burada iki tane. Bu arada bu videoyu hiç kesmeyi düşünmüyorum ya. Direkt akıtayım gitsin. Bu ne? Release. Aha, burada bir release tuşu varmış lan. Nasıl basıyoruz biz buna babacığım?
Ne yaptım?
Release. Ananı sikeyim. Açtım yanlışlıkla. Bilmiyorum, bir dakika, bu işe girişmek istiyorum. Abi bakar mısın? Tuşları gene aynı. Şu dokuları çok güzel. Bu dokuları inanılmaz güzel. Neyse, kutu içeriğine bakalım, sonrasında devam edelim. İki tane tuş. İki tane daha tuş. Peki burada ne vardı? Ha, buraya şey takılıyor, tamam. Silikonlar. Kontrolcüye özel. Şöyle ikisini göstereyim. Metal bu arada bunlar. Şöyle metal. Hatta takalım ya. Şöyle mi? Nasıl bunlar? Ben var ya bunu kesin kıracağım ya. Şu misal ya. Çok da basitmiş lan takımı. Şöyle. Şunu alıyorsunuz. Şu şekil. Şöyle kanırtarak dediğimiz diye tabir ettiğimiz bir kanırtma yöntemiyle oturtuyorsunuz ve çok soft bir basışları var. Çok tatlı bir basışları var yani. Vay, bir şey söyleyeyim mi? Bu tuşları ben kullanırım yalnız. Çok rahat, aşırı rahat, aşırı profesyonel. Peki bir tanesini çıkartalım. Okey, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak küçük bir little bir problem oluştu. En son şunu çıkarttık, şunu taktık. Şimdi bunu yerine koyalım kutusuna. Tek tek inceleyerek yavaş yavaş acele etmeden gidelim. Şimdi bir de böyle bir tuşumuz var. Bu ne haltıma yarıyor? Evet galiba. Ha bu. Ha bu da böyle. Daha ufak bir tuş. Ama hangisi daha rahat? Yani benim oynayışıma bu daha rahat. Yani bu biraz daha geride kalıyor. Bunu da çıkarttık. Şunları yerine koyalım. Aa, bunlar çok güzel takılmış ya. Ha siktir, ben şimdi bunları nasıl geri takacağım bilmiyorum. Nanayız. Neyse bunları takarız. Yani şunlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Gerçekten hiç istemiyorum ama olayı birinin yüksek birinin daha alçak olması. Şöyle göstereyim. Tek fark olay bu. Şuna bakalım. Burada bir lock muhabbeti var. Kitleme. Bu kablo koruyucu. Yani yapılması gereken en mantıklı hareket. Kablosu da burada. Abi kablosu falan müthiş yalnız ya. Gerçekten prolara yakışan bir kumanda yapmışlar Sony. Ellerinize kollarınıza sağlık diyorum. Baksana. Of. Oo, bayağı uzun lan bu. Peki bu nasıl takılıyor dayıcım? Ha, burada gösteriyor. Tamam.
Sony şeysi şuraya. Kablo ananın ki. Yok. Gene bir sikim olmadı. Şu an kapanan Mac oldu. Heh, şöylemesini taktık. Bunu da kapattık. Lock dedik. Yok, böyle lock demedik. Bunu kapattık. Derken PlayStation'dan bir kumanda uyarısı geldi. Şunu şöyle takıyoruz. Lock diyoruz ve gene çıkıyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir kumanda. Taktık. Lock dedik. Gene çıkıyor. Allah Allah. Ben gene bir sikimi yanlış mı yaptım acaba? Okey. Ha, pardon. Tık etmesi gerekiyormuş ya. Tık ettikten sonra bunu buradan alayı gelse çıkartamaz. Unlock edelim. Çıkartalım. Şunlar bir şurada dursun. Hemen hızlıca uzatmadan. Bir dakika. Şunu bu arada takacağım. Yani bu gerçekten bu kumandanın olmazsa olmazı. Okey. Şu ikisi arkada dursun. Hemen şunu göstereyim. Arkasında bir release butonu var. Şunu böyle yana çektiğimiz zaman olan şeyi göstereyim. Release dedim ve çıktı. Bu kapakçığın olayı bu. Çıkıyor. Aga bu çıkıyor. Ve bakın şurada da iki tane arkadaki butona benzeyen iki tane şey var. Bunların kaldırdığımız zaman bir tanesini artık bunu alabiliyoruz. Çünkü bunlar bozulabilen aygıtlar olduğu için. Bunu çıkarttık. Bunun da hatta yeri burası. Bunun yenisini buraya koyuyorsun. Yedek. Bunu buradan istediğin zaman alıyorsun. Hemen. Bu bitti mi? Bozuldu mu? Kumanda değiştirme babacan. Tak. Tak. İttir. Bitti. Bunu da bu arada bunu takması zor gibi ya. Heh. Yok. Hiç zor değilmiş. Burada FN tuşları var. Yani bunların çok ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası ama daha fazla uzatmadan da hadi geçelim. Okey, döndük. Şimdi ben şu kameranın arkasına geçeyim en iyisi. Çünkü ben buradan böyle hem izleyerek yapabilirim. Benim için de daha iyi olur. Şimdi şunu taktık. Bakalım güç geliyor mu? Evet, şarj ediyor. Hemen lock edelim. Lock ettik. Şimdi verelim gücü. Ve DualSense Edge yazılım güncellemesi. Şimdi güncelle diyelim. Ve bunun bitmesini bekleyelim. Okey. DualSense kablosuz kontrol cihazına hoş geldiniz. Başlayalım. Okey. Burada da dediği gibi DualSense kablosuz cihazına... Şunlar hızlı erişim menüsüymüş. Onu öğrendim. Tuşlara istediğimizi atayabiliyoruz. Hızlı ve isabetli çubuk hareketleri falan filan. Tetik hızı falan filan. Onu biliyorum. Profiller arasında geçiş yapabiliyorsunuz diyor. Çok iyi. Başlayalım. Özel profiller diyelim. İyi de ben özel profil yapmak istemiyorum ki. Yani tamam, hadi özel bir profil oluşturalım. Şunun adına da deneme diyelim.
Tamam, bunu en altı çekeyim. Ha, direkt algılıyor. Wow. Okay, fair. <laughs> Tamam, bu da okey. Titreşimin yoğunluğu güçlü. Titreşimin yoğunluğu güçlü. Bunlar tamam. Okey. Tamam. Bu kadarmış lan. Şunlara basınca bir şey değişmiyor ama. Yani şurada bir ışık yanıyor yandığında. Klasik. Yani görünüş olarak zaten diyecek bir şeyim yok. Yani inanılmaz ya. Hani harbiden inanılmaz. Ha, ön sipariş vermek için son şans. Ben şunu bir ön sipariş vereyim videodan sonra. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel ya. Bununla oyun falan çok akar yani. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Şimdi bir ürün daha var. Onu da inceleyeceğiz. Mac bitti. Bu bitti. Sırada bir ürün daha var. Tabii bunları siz farklı farklı zamanlarda izliyorsunuz ama tekrardan yani aldığım en iyi kumanda Mert abi, tekrardan sana çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Yeni hediyelerini <laughs> bekliyorum deyip görgüsüzlük de yapabilirim. Öyle. Kendinize iyi bakın. Yeni videolardan haberdar olmak için çan var orada. Ona bir tane tıklayın ki ben video attığım zaman daha bana hızlı destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Okey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.